Merhaba dostlar. Ben Akiskan, hoş geldiniz. İkinci videodayız ve ben hala öfkeden kudurmadığım korkunç bir olay hakkında konuşmayayım. on beşinde bir ortak yayın yapıldı tüm televizyonlarda yapılan. Bu neydi? Depremzedeler için, daha doğrusu hani depremin komple hasarlarını gidermek için bir yardım yayını, tamam mı? Hani insan çıldırıyor bunun onuncu günde yapılmasına, hala içeride insanlar varken yapılmasına vesaire. O konuya hiç girmiyorum. Bunu tamamen bir şova çevirdiler. Nasıl şova çevirdiler? Mesela birisi bağlanıyor, tamam mı? Nedense tüm şirket sahipleri ve bağlanan herkes Acun Ilıcalı'nın büyük kankası. Diyorlar ki artık şey oldu, bir format gelişti. Birisi vereceği rakamı söylüyor. Sonra Acun Ilıcalı diyor ki biz bunu şuraya yuvarlayalım. Sonunda birisi bağlandı. Hangi şirket olduğunu bile hatırlamıyorum. Ve dedi ki Acuncum, ben senin yuvarlayacağım miktarı mı söyleyeyim? Yoksa ben söyleyeyim sen yuvarlar mısın? Artık böyle bir yüzsüzlükle karşı karşıyayız. Hani bu şerefsizler, hani bağlanıp ve bağış yapanların çoğu bizzat bu insanların toplu mezarlarda yaşamasına, depremde can vermesine sebebiyet veren şerefsizler gitti şey yaptılar. Hani bağış vermeden önce hani bağışın miktarını açıklıyor. Ondan önce diyor ki şu kadar şu kadar bağış yaptık. Adam böyle verdiği iki tane battaniyeyi bile söyleyecek o noktaya gelmiş ve bunlar devasa şirketler. Büyük şirketlerin yaptığı yardımların o kadar küçük olmasının kepazeliğini daha rahat açığa çıkaracak rakamlar da var. Hani rakam insanın ağzına oturuyor da sayı normalde. Toplam bağış yüz on beş milyar yüz kırk altı milyon beş yüz yirmi sekiz bin lira. Çok büyük gözüküyor olabilir. Normal bir insan için çok büyük bir para. Böyle paraları her zaman Euro'dan hesaplayın. Türkiye ihracatını Avrupa'ya yapar. Türkiye'de önemli olan para Euro'dur. yüz on beş milyar Euro yirmiye bölerseniz milyar Euro yapmaz. altı milyar Euro da acayip büyük bir para değil yani. Diğer bir kepazeliği ise bu paranın yarısından çoğunu devlet kurumlarının yapmış olması. Mesela Merkez Bankası otuz milyar T L bağışlamış, tamam mı? Merkez Bankası niye bir bağış yapıyor onu anlamıyorum. Devletin parası sensin oğlum yani. Devlet Bankası, Ziraat Bankası yirmi milyar T L. Vakıf Bank on iki milyar T L, bu da Devlet Bankası. Halkbank yedi milyar T L, bu da Devlet Bankası. Türk Telekom iki milyar T L. Bunun da çoğu varlığı şu an Devlet Bankası bankalarının elinde. Türkiye Sigorta iki milyar T L. T M S F iki milyar T L. Başka en yakında Türk Hava Yolları iki milyar T L. Bak bunları toplarsak mesela ne kadar ediyor? T H ile T C M otuz iki milyar, T M S F'yi de katarsan otuz dört milyar, Halkbank'la kırk bir, Vakıfbank'la elli üç, Ziraat Bankası ile yetmiş üç, Merkez Bankası ile yüz üç milyar. Yani yüz üç milyar başlı yüz on beş milyarımız vardı. Hani on iki milyar T L bağışlamış sadece özel sektör. Yani on iki milyarın da zaten Kalyon Holding dokuz buçuğunu vermiş. Zaten hani bu da devlet kurumu sayılır artık yani devlet devletin en çok para verdiği yerlerden biri burası. Cengiz Holding de iki buçuk milyar T L bağışlamış. Bunları çıkarınca bildiğin toplam gelen bağış kaç yapıyor artık saymayı bıraktım. sekiz milyar T L mi? dokuz milyar T L mi? Bu bağış yapan şirketlerin arasındaki orta ölçeklisi bir tanesinin hani değeri dokuz milyar T L'den çok daha fazladır. Bu kadar dalga geçiyorlar insanlarla. Mesela Demirören Holding elli milyon T L bağışlamışlar. Böl yirmiye iki buçuk milyon euro. iki buçuk milyon euro bu Allah'ın tüpçüsü için nedir ki? Kaç tane devasa şirketi var bu adamın? Daha yeni iddiayla şeyin üstüne çöktü. Milli Piyango'nun. Paralar nedir ki bunlar için? Hiçbir şey değildir. Böyle normal halk için büyük gözükecek paralar. Çünkü cidden normal bir halk için çok büyük. Siz elli milyon T L'yi mesela benim maaşımla hesaplarsak elli milyon T L'yi benim kazanmam iki yüz altmış yıl sürüyor. iki yüz altmış yılda kazanabileceğim bir para. Çocuğumla torunum birleşsek böyle tüm hayatımız boyunca o kadar para kazanırız büyük. O derece büyük paralar. Ama bunların servetlerine baktığında bunlar hiçbir şey değil. Baykar Teknoloji iki milyar T L bağışlamış, tamam mı? iki milyar T L'yi böl yirmiye yüz milyon euro. Bir Baykar T B iki drone'u yirmi beş milyon euro. Adam sadece dört tane drone'luk para bağışlamış. Bir de bu bağışlar için çıktılar. Tüm kanallarda ortak yayın yaptılar. İnsanlar diyorlar ki S M S atın elli lira bağış yapmış olursunuz. Atılan S M S'ler dokuz milyon küsürdü. Hani elli ile çarparsan halkımız dört yüz elli milyon lira falan bir bağış yapmış. Sırf şeyde bu yayına, ki bu yayına çoğu insan da yapmak istemedi hani. Öyle düşünürseniz çok daha az. Ahbap'a sadece ilk beş gündemine bir milyar lira gitti. Zaten sırf para yardımı da değil. Çevrelere bakın. Her mahalleden bir tane yardım seferberliği var. Her kurum yapıyor, her yer yapıyor, sürekli kamyonlar kalkıyor gidiyor. Hani düşünürsen burada random bir şirketin mesela iki milyon T L bağış yapan bir şirketin yaptığı bağışı bir mahalle kendisi yapıyor zaten neredeyse artık. Hani İstanbul'daki bir mahalle yapıyor. Belki de çok daha fazlasını yapıyor. Bunlar şovunu yaptı, çıktı. Bir tanesi çıktı diyor ki bir tane konteyner yolladık. beş kişi yaşayacak içinde. Bir tanesi çıktı üç yüz konteyner yolladık. İçinde bin beş yüz kişi yaşayacak vesaire. Kepazelik diz boyu. Daha ne denir bilmiyorum buna. Peki kepazelik sadece burayla bitti mi? Hayır. Bir de saçma salak bir şapka takınca kendini entelektüel sanacak bir ünlümüz çıkıp da tüm suçu saçma salak bir şekilde halka atmak zorundaydı. Yani çünkü böyle iş her zaman böyle oldu. Her seferinde böyle bir tip çıkıyor ve böyle şeyler konuşuyor. Mor ve Ötesi'nin solisti Harun Tekin'den bahsediyorum. Harun Tekin Sokrates'e çıkmış. Adamın bulduğu çözüm şu. Sokakta hepimiz birbirimize iyi davranırsak böyle kötü binalar yapmayız ve böylece bu depremde yaşanmaz. Hani böyle acılar yaşamayız falan. Ulan Türkiye nüfusunun kaçta kaçı müteahhit?
Kaç müteahhit var oğlum ülkede? yüz bin mi? yüz bin olsun. Nüfusun kaçı oğlum bunlar? Şirketleri zengin etmek uğruna saçma salak yasaları geçirip denetlemeyi yapmayan insanlar halk mı lan? Değil. doksan dokuzdan beri halk deprem konusunda çok bilinçli yani. Biliyorlar. Kimse böyle bir şey yetkili olsa izin vermez. Niye versin? Ama yok. Baştaki birkaç pezemenge değil. Tüm her şeye yayacaksın, tamam mı? Tüm insanlara ahlaksız dersen tepedekilerin ahlaksızlığı belli olmaz. Onları çoğunluğun içinde boğarsın. Ama bu durumdan sorumlu olanlar halk değil ki. Halkın ne söz hakkı vardı ki? Hani siz zannediyor musunuz ki A K P olmasa, başka bir parti olsa bu binaların yapımına izin vermeyeceklerdi? Vereceklerdi. C H P'nin içine kaç tane müteahhit var? İYİ Parti'nin içine kaç tane müteahhit var? Hepsinin içinde deli gibi müteahhit var. Ataşehir'e, Sarıyer'e bunlar yapılırken C H P belediyesiydi onlar. Biz Marksistlerde bir deyiş vardır. Proletaryanın ahlakı yok. Ahlakı iktidardaki grup aşağıya doğru dayatır. Yani toplamdaki ahlak aslında burjuva ahlakıdır. Ve burjuvalar ahlakı aşağıya doğru atar. Yani mesela bir şey var. Migros'ta işten çıkartılan işçileri hatırlayın. Bu insanları işten çıkardılar, tazminatlarını vermediler, davalık oldular. Bu insanlar sürekli protestolar yaptı. En son Migros C E O'su muydu? Migros C E O'sunun evinin önüne gittiler. Evinin önünde bağırıyorlar, eylem yapıyorlar. Bizi işe geri al, hakkımızı ver vesaire diye. Bazı insanlar çıktı ve dedi ki evinin önüne gitmek de yakışık almıyor protesto etmek için. Ailesi var orada, şeyi var, korkutuyorsunuz insanları vesaire. Özel mülkiyete tecavüzdür bu. Gerçekte durum neydi? Bu adamın kocaman bir arazisi var, kocaman bir bahçesi var. Bunlar bahçe kapısında protesto ediyor bu işçiler. Buna insanların tepki vermesi niyeydi? Çünkü böyle saçma salak yok evinde rahatsız etmeyin carttı curttu muhabbetini normal halka dayatanlar zenginler ve burjuvalar. Televizyon filmleriyle anlatır, haberlerde anlatır, şey yapar. Köydesin diyelim, birisiyle kavga edeceksin, şey olacak, bir şey yapmış veya haber vereceksin. Dalarsın bahçesine, ne olacak anasını satayım. Son olarak bir hıyara daha dayanmamız gerekiyor. Bu hıyar her türlü zamanda en salak şeyi söylemek için tuzlukla koşan Celal Şengör. Şaşırılmayacak bir şekilde Yeni Çağ'ın haberi bu beyefendiye göre. Toplumun ahlakı bozukmuş. Böyle şeyler toplumun ahlakının bozuk olmasından geliyormuş. Toplumun ahlakı bozuk olduğundan dolayı ülkeyi de kaybedebilirmişiz. Deprem acıları çok küçük kalırmış. Hani zaten kocaman bir travmanın içindeyiz, tamam mı? Herif diyor depremde küçük kalır abi, ahlakınızı düzeltin falan. Gene aynı terane. Ahlakı tüm topluma yayarsın. Baştaki birkaç zenginin ve yöneticinin yaptığı tüm ahlaksızlıkları tabana yayarsın ki yukarıdakilerin suçu ne abi? Toplum böyle yaratıyor onları.
Suçu ne olsun ki bunların? Toplumdan ayrı mı onlar? Ha? Falan. Toplumdan ayrı arkadaşlar. Niye ayrı? Herhangi bir vatandaşın ne suçu var lan deprem konusunda? Ha, yasaları sokaktaki vatandaş mı geçirmiyor? Bu binaları onlar mı dikti? Mesela neydi bilmem ne rezidans vardı, tamam mı? Hatay'ın en böyle lüks binasıymış ve depreme dayanıklı diye satıyorlar bunu. İnsanlar bunu alıyor ve Hatay'daki futbolcu falan ölmüş içeride artık. Hani o, o kadar böyle şirket sahibi zenginliğine demeyeyim de böyle onun altındaki böyle hani lüks rezidanslarda yaşayacak seviyede insanlar yaşıyor orada. Ve gene öldüler. Normal halkın ne suçu var bu konuda? Sürekli böyle yok toplumumuzun ahlakı kötü vesaire noktalara çekerek belirli bir şekilde suçu olan insanları niye aklamaya çalışıyorsunuz? Hani bizi yönetenler şu anki zaten dünyanın geri kalanında da çoğunlukla böyle zengin gruplara hizmet ederler. Neoliberalizmin geyiği budur. Bu ekonomik modelde ne düşünürler? Devlet tüm yatırımlarını özel sektöre yapar. Özel sektörde sonra yeni yatırımlar yaparak iş üretir. Zenginlik. Yani vergileri alırsın halktan, şirketlere gönderirsin ki onlar çok daha efektif bir şekilde bu parayı harcayacak. Ama harcadıkları falan yok. Bize hiçbir bok döndüğü yok. Böyle mantıkla bakarsan buradaki suçlu bir, o vergileri özel şirketlere akıtanlar, iki de bu özel şirketler. Yani bu özel şirketlerle bizim ne bağımız var? Hiçbir bağımız yok. Aynı hayatları yaşamıyoruz. Tamamen farklı hayatlarımız var. Ya Ali Koç sokağa çıktığında Moda Marina'dan başka nereye gidiyordur arkadaşlar yani? Benim sokağımdan mı geçiyor? Hani benim yemek yediğim yerlerden mi yiyor? Yok. Hiçbir alakamız yok. Hani belki de artık çoğu insanın kafasında oturan bir şey vardır. Elon Musk seviyesinde, Bill Gates seviyesinde zengin olmak için normal bir insan bu kadar zengin olamaz. Psikopat olman lazım, sosyopat olman lazım yani. Biz bu insanlarla aynı noktada değiliz. kırk bir bin kişi ölmüş. Hani ben bu kaydı alırken açıklanan sayı buydu. kırk bir binin üstündeydi. Hani adamlar onuncu günde çıkıp devletimiz, milletimiz huyu falan diye yapıp yaptığı kendi servetinin yanındaki üç kuruş bağışın havasını yapıyor. Verdiği tek bir çift çorabın parasını verecek. Biz bunlarla aynı gruptanız öyle mi? Tek yüreğiz, tek Türkiye'yiz. Ya bir yürüyün gidin Allah aşkına. Söz vardır. Her sınıf kendi ölüsünü ağlar diye. Bu adamların bu kadar kişi ölmüşken ve göçük altındayken hala insanlar cenazesini alamıyorken böyle yaptıkları kendi paralarına göre üç kuruş bağış için televizyonda şov yapmalarıyla vesaire bunlar bizim ölülerimizi ağlamıyor. Bunların umurunda değil. Biz aynı gruplardan değiliz. Bu insanlar bizim düşmanlarımız. Zamanında enerji ve maden işçilerinin açtığı bir pankart bunu çok iyi anlatıyor. Sahip olduğunuz servet bizden çaldıklarınızdır. Ve sizden çaldıklarını saatlerce süren bir yayında hava yaparak size sadaka olarak verdiler. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Ekranı yumruk atmadan bitirebildim bu bölümü. Yani akıl sağlığınızı korumaya çalışın. Görüşmek üzere.